Hocam merhaba. Barış Hocam nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
İyiyim Müdür Hocam, siz nasılsınız?
Ben deyim. Barış Hocam, ben hani herkes belki biliyor sizi şu anda. Nöropile deyince Barış Hoca ve nörolojik gelişim deyince Barış Ekici diye herkes biliyor ama yine de siz kendinizden bir kısaca bahsetme şansınız olur mu hocam?
Müdür Hocam, ben gelişimsel nöroloji üzerine çalışan bir çocuk nöroloğuyum. Özellikle 0-6 yaş dönemindeki gelişimsel sorunlar üzerinde uzmanlaşıyorum. Çünkü özellikle bu 0-6 yaş gelişimde en hassas olunan dönem. Dolayısıyla hem anne karnında gebelikte yaşanan olaylar hem doğum sonrasında yaşanan veya doğumda yaşanan olaylar çocukların gelişimini etkiliyor ve bu dönemde bu çocukları erken yakalayıp müdahale etmeye çalışıyoruz. Benim de asıl ilgi alanım bu erken dönemde, bu erken çocukluk dönemindeki nörogelişimsel hastalıkları tespit etmek ve bunların tedavisiyle ilgileniyorum.
O zaman tabii ki hocam sadece hastalıklar derken erken müdahale ise o zaman biz hani şey açısından da çocuğun gelişimi ve öğrenmesi için de beyin gelişiminin ne kadar önemli olduğunu çalışıyorsunuz ve bununla ilgili zaten birçok da çalışmanız var zannedersem. Ben hani o zaman şöyle diyebilir miyim? Hani erken çocuklukla beyin gelişimi, öğrenme, nörolojik gelişim gibi ben böyle geniş çaplı bir soru sormuş olayım ama siz ne dersiniz? Yani bu dönemde ne yapmak gerekiyor? Ki beyin gelişimi, bir de nörobilim de çok son yıllarda çok fazla üzerinde durulan bir konu. Özellikle eğitim ve gelişimle ilişkilendirerek ben size bırakıyorum sözü hocam.
Sağ olun Müdür Hocam. Şimdi insan beyninin gelişimi anne karnında olduğu gibi doğum sonrasında da devam ediyor. Özellikle ilk 6 yıl yoğun şekilde devam ediyor. Çünkü aslında bütün dünyadaki canlılara baktığımız zaman insan bebeği en pişmemiş şekilde dünyaya gelen bebek. Çünkü çok kompleks bir nörolojik yapı ama baş çevresinin büyümesinin devam etmesi gerekiyor. Doğum sonrasında ilk yıl 12 santim kadar baş çevresinin büyüdüğünü görüyoruz ortalama. Ama tabii ki şu var, yapımız gereği anne karnından o bebeğin çıkabilmesi için bir baş büyüklüğüne ulaşması ve daha üstüne çıktığı zaman tabii ki doğum komplikasyonlarına yol açıyor. Dolayısıyla bebek pişmemiş şekilde dünyaya geliyor. Burada hepimiz çocuğumuz oldu veya çocuklarla ilgileniyoruz. Neredeyse ilk 8 hafta çocuklar böyle sanki hala anne karnındaymış gibi dış dünyanın çok az farkında olarak aramızda yer alıyorlar. Ondan sonra sosyal gülüş, baş kontrolü yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Onu herkes hisseder. Anne olan herkes onu bilir. Çocuklar böyle 8-9 haftalıkken böyle bir dünya adaptasyon belirtileri göstermeye başlıyor. Dolayısıyla aslında yürüyemeyerek doğan, direkt beslenemeyerek doğan bir canlı bizim bebeklerimiz. Dolayısıyla bu gelişim anne karnının dışında da devam ediyor. Onun için erken çocukluk çağında gelişim çok önemli. İlerleyen erişkin yaşamında çocuğun fonksiyonel kapasitesini çok fazla etkiliyor. Tabii ilk 18 ay yoğun şekilde anne aracılı bir eğitim oluyor. Daha çok işte katı gıdalara geçiş, işte yürümeyi öğrenme, işte o arayıcı çevreyi tanıma, işte bir objeyi bıraktığınızda yere düşer, ses çıkartır gibi böyle arayıcı oyunlar, nesnelerin işlevlerini anlamaya çalışan oyunlar başlıyor. Ama 18 aylık geldikçe çocuk giderek daha çok sosyal etkileşimini arttırmaya başlıyor. Eskiden tabii ki kalabalık aileler vardı. Şimdi kalabalık aileler azaldı. Bir veya iki tane çocuk sahibiyiz hepimiz neredeyse. Dolayısıyla burada okul öncesi eğitimin önemi artıyor. Bizde de ülkemizde de giderek bu artan bir, gelişmekte olan bir alan. Avrupa'da da görüyoruz 18 aylıktan itibaren çocukların çoğunun okul öncesi eğitime başladıklarını görüyoruz. Çünkü okul öncesi eğitim demek aslında çocuğun evde olması gereken ablası, abisi, ona yakın yaşıtı olan diğer çocukla temas etmesini sağlıyor. Akranlarıyla temas etmesini sağlıyor. Bir de şu var, çok fazla medyaya maruz kalıyor çocuklar ister istemez. Bu medyadan çocuğu korumak için okul öncesi eğitim çok önemli. Yani çocuğu sabahtan akşama kadar en azından medyadan uzak kalabileceği ve başka bir uğraşla akranlarıyla beraber aktivite yapabileceği bir ortama gönderiyorsunuz. Çünkü sadece anneye çocuğu bağladığınız zaman bir süre sonra anne ister istemez çocuğu medyaya maruz bırakmaya çalışıyor veya arka alan ekranı dediğimiz, yani anne ekranı izlerken çocuk farkında olmadan medyaya maruz kalıyor. Biz 2 yaşına kadar neredeyse hiç ekran maruziyeti istemiyoruz çocuklarda. 2 yaşla 3 yaş arasında çok sınırlı bir ebeveyn gözetiminde 30 dakika, 1 saat karşılıklı etkileşimli istiyoruz. Ama tabii çocuk evde kalmaya başlayınca bu ekran maruziyet süreleri artıyor. Bunu engellemenin en güzel yönü de çocukları erken dönemde aslında okul öncesi eğitime vermek. Okul öncesi eğitimde bizim aile olarak çocuklara sunamayacağımız birçok etkinliğe ve aktiviteye çocuklar katılıyorlar. Hem görsel, hem işitsel, hem dokunsal birçok tecrübe yaşıyorlar. Aslında bu dönem özellikle bu 18 ay ile 3 yaş arası beynin bağlantılarının çok yoğun yapıldığı ve beynin bağlantı yollarının böyle keskinleştiği dönem. Yani hepimiz hatırladığımız zaman böyle aklımızda böyle 2,5-3 yaşından böyle bir kokular, sesler hepimizin hafızasında yer etmeye başlıyor. Hafızanın ilk taşlarının döşendiği dönem. Dolayısıyla bu çocuk bu dönemde çocukların olabildiğince çok sosyal ve çevresel tecrübeye maruz kalmasını istiyoruz. Yani çocuğun bir ev, bir salonda bir anneyle birebir zaman geçirmesi çocuğun gelişimi için yeterli olmuyor. Çocuk Dili öğrenmek için kendi boy hizasından, kendi ses frekansına yakın diğer çocuk seslerinden uyaran aldığı zaman dili gelişiyor. Aksi takdirde mimikleriyle kendini annesine ifade edip dil gelişimini erteleyebiliyor ama diğer çocuklarla o dil gelişimini ilerletmesi gerekiyor. Bir de yaşıtlarıyla beraber olduğu zaman orada bir spektrumun içinde daha geride olanlar var, kendinden daha ileride olanlar var, aynı seviyede olanlar var. Dolayısıyla çocuk çeşitli seviyelerde gelişimsel durumda olan çocuklarla temas ediyor. Ben erken dönemde okul öncesi eğitimi neredeyse 18 aylık itibaren kendi kızımızı da ben 22 aylıkken göndermiştim. Eğer aile çalışıyorsa çocuğu bakıcıya bırakmak yerine erken dönemde bir okul öncesi eğitimine göndermek çok çok önemli. Çünkü ben kendi kızımdan da gözlemliyorum. Birçok şeyi aslında biz ona öğretmiyoruz. O aslında bazen anlatıyoruz işte geçen işte Frida Kahlo'yu anlatıyor, Meksika'da yaşar diyor. İşte ben mesela onu öğretmiyorum ama okulda aslında bir müfredat var. O müfredat öncesinde çocuk sanat diye bir şeyin olduğu, dünya diye bir şeyin olduğu, coğrafya diye bir şeyin olduğu, yerler olduğu, müzik, resim, elle hamur işi yapma gibi böyle birçok aktiviteye, dolayısıyla bizim evde ebeveynler olarak dizayn edemeyeceğimiz ve profesyoneller tarafından geliştirilmiş birçok aktiviteyle uğraşma fırsatı buluyor. Dolayısıyla bu çocuğun duygusal tecrübesini arttırıyor. Beynin sinaptik gelişimini, beyin daha geniş bir gelişme fırsatına ulaşıyor. Aynı şekilde mesela bu iki dillilik için biz de sonuç olarak ben de şimdi kendi kızıma bakıyorum. Biz de işte hep Anadolu liseleriyle, özel liselerle İngilizce ile tanışmış bir jenerasyonuz. Ne kadar zorlandık. Ama şimdi mesela bakıyorum kızım 6 yaşında, işte bu okul öncesi eğitimle beraber İngilizceye tanıştı. Neredeyse 400-500 kelimelik bir haznesi var. Dile yatkınlığı çok çok daha iyi. Muhtemelen de ilkokula geçince hızlıca o eğitimin devamında ilkokulu bitirirken akıcı şekilde konuşup anlayabilecek şekilde dile ulaşacak. Yani ben ortaokulda başladığım, geldiğim, başlangıç yaptığım yere ortaokulda gelecek. Dil açısından da aslında çok önemli. Yani hep böyle aileler bazen endişe ediyor. Evet, enfeksiyonlar oluyor. Çocuklar evet enfekte oluyor. Ama şu var, ben o enfeksiyonun içinde mesela şöyle düşünüyorum. Aslında çocuk geçirmesi gereken bir enfeksiyon paketi var. Yani o tanışması gereken virüsler, mikroplar var. Bunlar da aslında öğrenmenin bir parçası. Onun İlkokulda hasta olmaması gerekiyor. Orada öğrenme başladığı zaman yaşıtlarıyla beraber devam edebilmesi gerekiyor. Ana sınıfında o dönemde, o yaş grubunda o virüslerle, o mikroplarla karşılaşması gerekiyor. Bu çocuğun hem savunma sistemini arttırıyor hem de o mikroplara bağlı olarak yaşayacağı aslında tıbbi komplikasyonları azaltıyor. Yani 10 yaşındayken 39 derece ateş olmakla 3 yaşındayken 39 derece ateş olmak arasında fark var. 3 yaşında çok rahat bunu atlatabiliyor, ateşi düşebiliyor. Yani okul öncesi eğitim modernleşen dünyada bizim kalabalık ailelerin kaybolmasıyla oluşan boşluğu yerine doldurmak için çok önemli bir fırsat. Yani şöyle, aileler mesela bazen görüyorum. Ben kendi kızımda da mesela aynı şeyi görüyorum. Evde daha tek düze beslenirken okulda çok daha çeşitli yemekler yiyebiliyorlar. Sebze yemeklerini yediklerini görüyorum. Aslında birçok şeye, yani aslında orada hepimiz bir nevi işte dışarıdan siparişler, basit yemeklere girerken o anne yemeği kavramı da bozulurken okul öncesi dönem çocuklara bu fırsatları sunuyor. Bu damak tadının yerleşmesi, bu beyin gelişiminde ilk bu kaldırım taşlarının döşenmesinde yemeğe kadar çok önemli. Ben çocuğun iyi bir okul öncesi eğitimi alan bir çocuğun hem özgüvenini sağlayacağı hem beyninin öğrenmeye açık hale geleceği, sosyal etkileşimi anlayabileceği, kuralları öğrenmede çok daha başarılı olduğunu görüyorum. Sadece tipik gelişen çocuklar gibi olduğu gibi atipik gelişen çocuklarda da biz mesela birçok mesela özel eğitim destek tedavileri kadar okul öncesi eğitimin de çok etkili olduğunu görüyoruz. Ki sağlıklı çocuklarda okul öncesi eğitim, yani onların aslında olması gereken yer. Çocuklar aslında madem böyle bir hayat yaşıyoruz, o zaman çocukların hepsinin de bu sağlıklı gelişim açısından, bu kritik dönemde bu tecrübeleri edinebilmeleri açısından okul öncesi dönemde, okul öncesi eğitimde olmaları gerekiyor. Çünkü biz gerçekten kendi çocuğumuza belki ıspanak yediremeyeceğiz ama orada o düzenin içinde o ıspanağı tadıyor. Yani o ıspanakla ilgili beyninde ilk datayı, veriyi oraya yazmış oluyor. İleride o damak gelişimi, yani bu gerçekten önemli. O damak gelişimi bile belki orada yediği ıspanak ileride o ıspanağı sevmesine yol açıyor. Onun için böyle insanlar bir korona döneminde, onu da çok sık gördük. Korona döneminde çocuklar maalesef ailelerin çekiniklikleri ve korkuları yüzünden haklı olarak okul öncesi eğitiminden de geri kaldı. Ve birçok çocuğun yapılan sonrasındaki çalışmalarda bazı gelişimsel alanlarda tarihsel olarak pandemi öncesine göre daha geri kaldıkları gösterildi. Yani okul öncesi eğitim aslında artık nöro gelişimin vazgeçilmez bir parçası oluyor. Çünkü siz 8-10 kişilik bir ailede yaşamıyorsunuz. 5-6 kardeş, kuzenler, böyle bir köy hayatı, doğa hayatı yok. Hatta birçok çocuk apartmanda yaşıyor. Bahçeyle teması, o toprakla teması, doğayla temasını bile okul öncesi eğitim kurumlarının o kendi yapılarında barındırdığı. Bazıları işte böyle orada çiçek yetiştiriyorlar, bazıları evcil hayvanlar var. Böyle aktivitelerle çocukların doğayla tanışmasına da öncülük ediyorlar. Bu nedenle yani şöyle düşünmek lazım. Beyin aslında böyle bir boş kağıt gibi, onun böyle ilk harflerinin, ilk şekillerinin yazıldığı yer okul öncesi eğitim ve onun üstüne sonra çocuk sayfa sayfa şeyler yazacak, üstüne böyle üstüne kitaplar yazacak ama o hep o altta olacak o gelişim açısından. O nedenle ben erken dönemde ailelerin eğer özellikle de tek çocuksa ve tek erkek çocuksa, onlar bizim için çok da bir bakıcı tercihi yerine bence çocuğu okul öncesi eğitime yönlendirmesi çok daha doğru. Çocuklarımızı böyle pamuklar içinde büyütüp kavanozlar içinde sakınmamalıyız. Çocuklarımızın bazı şeylere maruz kalmasına izin vermeliyiz ki bu onların beyin gelişimi için onlara verdiğimiz bir bizim uyaran. Yani çocuk denize girecek ki denizden hoşlanacak, kuma değecek, taşa değecek. Bunu yapabilmemiz için de okul öncesi eğitimin giderek yaygınlaşması ve sizin de önderliğinizde başlayan bu organizasyonun kaliteyi de böyle yukarıya çekerek daha böyle okul öncesi eğitimi yaşamın ilk basamağı, hayata dair çocukların ilk böyle verileri anlayabileceği bir yapı olarak düşünmek lazım. Sizin de ben programınızı biliyorum. Böyle bir yapılandırma içindesiniz. Dolayısıyla sizin gibi böyle hocalarımızın da önderliğinde okul öncesi eğitimin bir yaşama hazırlık, eğitim dönemine hazırlık dönemi olarak değerlendirmesi, bu çocukların evde bu dönemi geçirmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Acayip bir şekilde bazı konuları çok iyi vurgu yaptınız. Özellikle şimdi beyin dediniz ki beyin gelişimi, nöronların bağlantısı, 18 ayda budamanın başladığında 18 ayda bir okul öncesi eğitim, erken çocukluk eğitimiyle tanışmasının çok önemli olduğunu vurguladınız. Ve erken çocukluk eğitimin hem duyu gelişimini güçlendirdiğini hem çocuğun diğer gelişim alanlarına baktığımızda sosyal gelişim, işte benlik gelişimi, akranlarla ilişkisini kurması çok önemli. Bir de ebeveynler dışında nasıl bir bağlantı, nasıl ilişki kuracağı açısından ne kadar önemli olduğunu vurguladınız. Bir de tabii ki
Tabii mesela davranış sorunları gösteren, hareketli dikkat eksikliği olan çocukların okul öncesi eğitimden dramatik fayda gördüğünü, ben kendi kızımdan da görüyorum.
evet.
Bu pandemi döneminde daha davranış sorunları çıkartıyor çocuklar. Okul açıldığı zaman 3. 4. günden sonra çocuk kendini regüle ediyor. Daha sakin, daha uyumlu, kurallara daha uyuma eğilimi içine giriyor. O onu çocuğa bir çıpa gibi görev görüyor okul öncesi eğitim.
Yani çok güzel. O zaman hem sosyal gelişim hem kendi duygusal gelişimi, duygu regülasyonu, değil mi? Kurallar, toplum içinde yer edinme gibi birçok örneklerini söylediniz ki pandemide bir de özellikle pandemi herhalde erken çocukluk eğitim programlarının ya da eğitim kurumlarının önemini daha çok fazla ortaya çıkarttı. Hani evde destekleniyor çocuk ama akransız desteklendiğinde bu kadar kendini regüle etme şansı olmuyor zannedersem.
Mümkün değil. Yani şöyle o çocuğun yani hem altını değiştiren, hem mamasını veren, hem oynayan, hem kuralları öğreten, hem sosyal tecrübesi yaşamasını sağlayan, hem ona dünyayı öğreten aynı insan olamaz. Böyle bir zaten ne süper anne ne de süper baba var. Burada bir işbirliği ne ihtiyaç var. Burada gerçekten bu çok önemli bir kritik gelişimsel dönem. Burada gerçekten insanların profesyonel yardım alması gerekiyor. Bence hani ilkokul kadar belki ilkokuldan daha da önemli okul öncesi eğitimi. Çünkü iyi bir okul öncesi eğitimi dönemini tamamlayan çocuk ilkokulda zaten neredeyse sorunsuz okula adapte olabiliyor. Öyle düşünüyorum ben.
Harika. Yani okula hazırlığında, yani okul öncesindeki yani okul çağına yani özellikle Erikson'un başarı ve başarısızlık duygusunu yaşadığı döneme daha güçlü girebilmesi için, kendini güçlendirebilmesi için ya da çocuğun güçlenmesi için okul öncesi dönem çok önemli dediniz. Mesela şey çok güzel vurgular yaptınız. Hani ben duyu gelişimi için özellikle vurgularınız çok güzeldi. Bir de mesela doğayı tanıması için, farklı kültürleri tanıması için de çok önemli. Hani hem kendini regülasyon sağlıyor ki kişi gelişim ama sosyal çevreyi de tanıyor. Sosyal farkındalığı artıyor. Birçok konuda evet.
Tabii yabancı insanlar mesela benim kızım anlatıyor işte arkadaş var şurada oturuyorlar yakında oturuyorlar o diyor Türk değilmiş diyor onlar da şu ülkeden gelmişler diyor. Yani şöyle çocuğa siz böyle bir vizyon veriyorsunuz aslında çünkü artık böyle bir multikültürel dünyada yaşıyoruz yani global ülkede biz İstanbul'da muhtemelen Ankara'da da siz yani eskiden sadece İstanbullular yok artık okulda dünyanın her yerinden gelen çocukların böyle metropollerde buluşması gerekiyor.
Evet.
Çocuk o kavramı anlayabiliyor. Yani dünyanın yani sadece çocuk o ev ve ev çevresi değil. O dünyanın global olduğu, insanların başka yerde doğup başka yerde yaşayabileceği, birbirinden farklı olduğu gibi işte böyle birçok öğrenilmesi gereken dünyaya, hayata dair olan şeyi çocuk aslında orada deneyimleyerek öğrenme şansına sahip oluyor.
Evet. Ya şey tabii bu anlamda siz hani beyin gelişimi açısından da bu kadar farklı uyaran sununca biraz hani o zaman farklı nöron bağlantılarının da güçlendiğini söylüyorsunuz. Mesela sanatı söylediniz.
Tabii mesela ben
Görsel mesela ilgileri, görsel bağlantıları değil mi? Nöron bağlantıları mı diyeyim? Doğru söylemiş oldum mu bilemiyorum hocam ama yani bak
hocam mesela ben yine kendi kızımda fark ediyorum. Mesela onun ne kadar okuma yazmaya hazır olduğunu hissedebiliyorum. Mesela okul öncesi eğitimde okuma yazma öğretmiyorlar.
Hmm.
Ama iyi bir okul öncesi eğitimle çocuğun beynini İnce motor becerilerini, okuma yazmaya o kadar hazır hale getiriyor ki ben eşimle diyorum yani uğraşsak diyorum 2 haftada biz okuma yazmayı öğreteceğiz. Çünkü onu o hale getiriyorlar. Yani aslında çocuk o birinci sınıfa çok hazır hale geliyor. Çünkü aslında mesela işte çocuk ilk kalemi tutmayı gidip birinci sınıfta öğrenmemesi gerekiyor. İnce motor becerilerini yapmayı, o okul öncesi eğitimde ona hazırlığı yapabilmeyi öğrenmesi gerekiyor. Harflerin, böyle kodların olduğu, işte rakamların olduğu, basit matematik şeylerin, işlemlerinin matematik kavramını öğrenmesi gerekiyor. İşte okul öncesi eğitim mesela çocuklara zaman kavramını, işte matematik kavramını, şekil kavramını, farklılık kavramını, bu kavramları çocuğun öğrenebilmesi için aslında iyi bir akademik hazırlık yapıyor. Yani bu mesela bir yandan da işte çocuğu aslında o ilerideki akademik başarısının ilk basamaklarını bir şekilde burada
Temel olur.
beynin hemen yüzeyine değil ama beynin böyle birazcık daha derin bir bölgesine kodlamış gibi olduklarını hissediyorum. Ben birebir hani bir baba olarak da tam şimdi benim kızım artık ilkokul öncesinde Eylül'de ilkokula başlayacak. Tam o okul öncesi eğitimi de birebir yaşayıp gördüğüm için çok iyi bir okul öncesi eğitimi çocuğa gerçekten çok şey katıyor. Biz mesela geçen ben bir oyun oynadık, resimler gösteriyorum. Onları bana tarif et diyorum. Aslında ne kadar kelime dağarcığının genişlediğini görüyoruz. Aslında ben kendi adıma düşündüğümde biz günlük hayatımızda çocukla iletişime geçerken aslında çok o kadar fazla kelime dağarcığı ve kelime kullanmıyoruz. Ya biz basit bir bakım şeyi de var. Ama okulda bizim günlük hayatta ona veremeyeceğimiz kelime dağarcığını ve kavramı çocuk orada öğrenebiliyor. Ben mesela şaşırıyorum gerçekten, işte biz de bir okul öncesi eğitim okulumuzdan da memnunuz. E, işte bana bir şey tarif et diyorum. Bir anda işte onun bana özellikleriyle bana işte ismini söylemeden anlat diye bir oyun oynadık resimlerden. Ve şaşırdım gerçekten çünkü şöyle ben bunları kızıma öğretmedim. Bunları kızıma öğretmediğime eminim ama işte iyi bir okul öncesi eğitimi benim için aslında onu belki ablasından, diğer çocuklardan o etkileşimle öğrenebileceği, o kelime dağarcığını iyi bir okul öncesi eğitimiyle öğrendiğini görüyorum.
Evet.
O benim için de mesela okul öncesi eğitimin ne kadar önemli olduğu, çocuğu hazırlamak gerekiyor. Çocuk yani böyle birçok şeyle donanımlı olarak ilkokula gidiyor. Ben de eminim birinci sınıfa girecek. Zaten orası onun okuluymuş, onu bekliyormuşçasına okula devam edeceğini düşünüyorum.
Yani vurgularınız bu anlamda dil gelişimi açısından da çok önemli. Hem kendi ana dili için hem de başka bir ikinci yabancı dil için de çok iyi bir fırsat oldu. Mesela sözcük dağarcığının gelişiyor olması çok önemli. Bilişsel için de, sosyal için de, sosyal yönü için de çok önemli.
Tabii ki evet.
Kelime hazinesi ne kadar fazla olursa evet bir nesneyi tanımlayabilir ama kendini de tanımlaması, kendi duygularını ifade etmesi açısından da çok önemli. Siz çok güzel vurgular yaptınız bu anlamda hocam.
Şeyde bir de ben herhalde siz şey doğayı söylediğinizde de tabii ki şu anda mesela deprem gibi şey var. Doğa farkındalığı, doğaya saygı duymayı da çok fazla, değil mi? Doğal süreçte öğreniyorlar işte. Hani doğayı sevme dediğiniz, doğanın farkındalığı.
Tabii mesela işte bazı kurallara uymayı mesela işte doğaya saygı, mesela çöpü yere atmamak mesela.
Evet,
İşte onu mesela çocuğun erken dönemde ona o doğa severlik ve doğaya saygıyı okul öncesi eğitimden mesela ben bazen mesela bir şey düşüyor, diyorum ki ya işte düştü, hayır diyor baba, hayır onu diyor gidip çöpe atmamız lazım. Gidip kendisi alıyor, o orada olmaz diyor, çöpleri biz diyor buraya atıyoruz diyor. Bu mesela ben ona bunu öğretmeye çalışsam bu kadar başarılı olmam ama orada bir onu yapmak, o diğer çocuklarla beraber onu öğrenmek, o orada takdir ediliyor.
evet,
Yani onu yaptığı zaman çocuk oradan pozitif feedback alıyor. O onun için bir ödül. Yani beyni de aslında bu işte sizin de bu nöroplay'den anlatıyoruz. Dopamin aracılığıyla, ödül yöntemiyle öğrenme.
evet.
Aslında çocuklar işte yaşıtlarıyla beraberken ödüllendirildiklerinde doğru yaptığı hareketler, doğru yaptığı hareket modelleri takdir edildiği zaman ve arkadaşları tarafından da kabul gördüğü zaman bunları çok böyle sanki doğuştan gelen davranışlarcasına böyle kişiliklerine yerleştirebiliyorlar ve bu işte onların iyi birer vatandaş, doğaya saygılı birer vatandaş, böyle modern insanın kazanması gereken hassasiyetleri de kazanmasına yol açıyor.
Evet.
Dolayısıyla bazı şeyleri işte bu biz bazı temel kuralları da çocukların gene okul öncesi eğitimde hayata dair bazı kuralları da öğrenmesini bekliyoruz.
Çok. Yani sosyal becerileri kazanıyorlar. Sosyal beceriler açısından bir yetkinlikleri oluyor. Çünkü kabul görülen davranış becerilerini de kazanmış oluyorlar. Yani evet.
Tabii çocuklar için yaşıtlarınca kabul edilmek, o sınıfta olmak ve takdir edilmek inanılmaz bir duygu. Aslında bir yandan da orada böyle bir tatlı rekabet içindeler yani. En iyi öğrenci ben olacağım, en akıllı ben olacağım. Öğretmen bana elime işte o yıldızı benim elime öğretmen yapacak, bana 5 puan verecek. Ben en böyle bir başarılı ama bu bir yarış gibi değil ama daha çok doğru şeyi yapma üzerinden vurgulandığı zaman çocuk aslında onu bir şekilde hayatının refleksinin içine dahil etmiş oluyor. Zaten işte bu zaten o çocuğu da bir yandan da hani dünya vatandaşı yapıyor. Yani gittiği her ülkede uyması gereken temel kuralları aslında o zaten hayatına yerleştirmiş olduğu için çocuk her ülkede rahatlıkla hayatta kalabiliyor. Yani böyle hani yapması gerekenleri bildiği için gidip de mesela gerçekten yere çöp atılmaması gereken bir ülkede gidip yere çöp atmıyor. Zaten hayatında zaten öyle bir davranış yok. Bunlar gerçekten erken dönemde kazandırılması gereken davranışlar.
Yani sonuçta güzel modellerle, güzel eğitim ortamıyla içsel motivasyonu da güçlendiriyor. Biz hani belki dışsal motivasyonla başlayan bazı noktalar olabilir ama çocuğun kendi içsel motivasyonunu güçlenmesi için de okul öncesi eğitim programı iyi bir yol haritası çiziyor gibi görünüyor.
Tabii o dönem çok kritik. O dönemde kuralları sahipleniyorlar. Yani kendilerinmiş gibi, kendilerinin uyulması gereken kesin kurallarmış gibi sahipleniyorlar.
Evet.
İşte bu yani çevre bilincini adolesan döneminde çocuğa kazandırmak çok zor. Kendi o çatışmalarını yaşadığı bir dönemin içinde zaten çocuk o çatışmanın içindeyken bir de bir başka sorumluluklar, kurallar zaten onları anlamlandırmakta zorlandığı bir dönemdeyken ama aslında okul öncesi eğitimi tam böyle çocuğun onlara ihtiyacı olduğu o kurallara uymayı istediği, o rutinleri sevdiği okul öncesi dönemi siz de bilirsiniz çocuklar rutinlere bağlılığı sever. O rutinleri doğru yerleştirdiği zaman çocuk için daha kolay oluyor öğrenmek.
Yani peki ben böleceğim ama rutinlerin beyin gelişimiyle ilişkisi var mı? Bir rutin ve düzen beynin gelişimine bir katkısı var mı? Ya beyni nasıl yorumluyor ya da?
Ya bence şöyle rutinler çocukların kendini güvende hissetmesine yol açıyor. Ben öyle düşünüyorum. Yani o böylece kaygısını azaltıyor.
Mutluluk veriyor.
Mutluluğunu arttırıyor. Evet o rutinler onun bir doğru yaptığına dair bir şey o. Bir yandan da tabii kişilik gelişimine de düzene, kendine ait rutinlerini oluşturmasına da faydalı oluyor bu rutin şeyi yaklaşımı. Dolayısıyla çocuklar için böyle rutin bir güvenli alan gibi. Yani kendi belirledikleri, kendi mesela onu o şekilde yapmayı tercih ettikleri için o çerçevenin içinde kaldığında çocuk daha dingin, daha öğrenmeye açık oluyor. Yani çocuk işte her saat aynı saat kalktığında, kahvaltısını yaptığında, okula aynı saatte gittiğinde, geldiğinde uyku düzeni, öğrenme rutinleri oturmuş oluyor. Çocuklar gerçekten özellikle ilk 6 yaşta bu rutinleri seviyorlar. Rutinler çocukların hayatı anlamasına da yol açıyor. Yani o onunla şöyle yani onu anlatmak veya o opsiyonları çocuğa sunmak, o kararı orada vermesi çok mümkün olmayabilir. Orada bir karmaşaya yol açmamak için çocuğun aslında o rutinin içinde kalması, kendini güvende hissediyor ve ona her şeyin yolunda gittiği mesajını veriyor.
Hocam çok teşekkürler. Çok güzel noktalara değindiniz. Biz de ilk defa böyle, neyse şimdi okul öncesi eğitim kurumunda da yani nörolojik açıdan, beyin gelişimi açısından bize hep her zaman destek olacaksınız değil mi hocam? Bir akademik danışman olarak rol.
Severek evet Müdriye Hanım. Size benim yani destek olacağım bir şey <laughs> haşa olmaz ama
Çok teşekkür ederim.
Olsun. Ama şey, biz de şimdi ilk defa yaptık. Belki bunu daha sonra böyle sık sık farklı konularda da yapabiliriz, değil mi hocam? Belli de olmaz yani.
Olur tabii ki tabii. Siz ne zaman isterseniz.
Tamam, ben çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Yani çok güzel noktalara vurgu yaparak birlikte tartışmış olduk.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Bir çok güzel bilgiler verdiniz. Ben çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.